Egemen Bağış Avrupa Birliği'nden sorumlu. Ama bakın günahını almayalım. Bu az para götürmüş. Üç seferde bir buçuk milyon dolar. Araştırdık. Bu nasıl götürmüş? Niye buna bu kadar az vermişler? Rıza Sarraf'ın telefon kaydını fezlekelerde var. Egemen Bağış'a diyor beş yüz beş yüz götürün diyor. Çikolata kutusunun içinde götürün diyor. E çikolata kutusu olursa e bu kadar olur tabii. Efendim geçen gün geçen gün geçen gün genç birisi demiş ki ben gidip bir mitinge katılayım. Başçalan'ın mitingine. Gitmiş mitinge katılmış. Şöyle bir zoklamış, cüzdan gitmiş. Fakat korkudan hırsız var diyemiyor. Dese dayak yiyecek. Türkiye'nin geldiği hal maalesef bu.
En son haber nokta com.